Kültür ve Turizm Bakanı Mehmet Nuri Ersoy, gezici kütüphane uğurlama törenine katıldı. Ankara, Antalya, Balıkesir, Bayburt, Çankırı, Kars, Samsun, Tokat, Tunceli ve Zonguldak illerinde kitapseverlerle buluşacak 10 gezici kütüphane, Cumhurbaşkanlığı Senfoni Orkestrası'ndan hareket etti. Bakan Ersoy, Türkiye'nin her noktasına kültür merkezleri inşa ederek kültür ve sanata vatandaşların erişimini sağlamak için gerekli altyapıyı Türkiye'nin dört bir yanında oluşturduklarını ve vatandaşların yerleşik kütüphanelere ulaşmakta zorlandıkları noktaya ulaşabilmeleri amacıyla gezici kütüphane çalışmaları başlattıklarını ifade etti. Ersoy, Cumhuriyet'in 100. yılında 100 yeni kütüphane hedefimize ulaştık. 100 kütüphaneyi tamamlayarak yeniden inşa ettik veya yapılandırarak hayatımıza geçirdik, dedi.